Evet. Çiğdem, kızım ne yapıyorsun? Hop, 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 hop. Otur bakalım şöyle gel.
Korktun mu? Ne oldu?
Nedir şimdi bu böyle çocuk çocuk işler ya? Ha?
Ne ya? Allah Allah, niye gülmüyorsun ya? Benim bir kere çiçeğim ölümlerden kurtulmuş, tamam mı? Kusura bakma, güleceğim tabii. Niye gitmedin sen? Niye buradasın hala?
Bu doktoru kim ayarladı?
Hangi doktoru?
Helikopterle gelen doktoru.
Yardımsever bir iş insanı.
Yardımsever bir iş insanı.
Evet. Yetimhaneden bir arkadaşım tanıştırdı Ela kaza yapınca. İşte yetim kızlara burs veriyormuş, yurt açmış, kadın derneklerine destek veriyormuş falan.
Falan. Dükkanında mı aldı?
Evet. Hatta yetimhanelerden biz kadın derneklerinden falan çalışanlar alacağız. Yani bir takım istihdam gibi düşünebilirsin. Biz öyle anlaştık. Ya sen ne böyle üvey babam gibi sorular soruyorsun ya? Ne istiyorsun?
Sana güvenmeyi
Güven.
hiç yardımcı olmuyorsun.
Peki. Tamam. Tamam o zaman. Geç. Şöyle otur.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ver bakayım elini.
Ne oluyor?
Tamam dur. Güven oyunu oynayacağız.